<laughs> Merhaba, bugün lahana saracağız annemin tarifiyle. İlk önce etimizden alıyoruz. Bu çok oldu ama çok olsun az olmasın. Bunu buraya koyup, çok oldu bu, pardon. Şimdi bunu yaymamız lazım. <laughs> Lahanayı sararken sıkı sarmamız lazım ama çok sıkı sarmamız lazım. Çünkü pirinç şişer ve patlar. Bu çok önemli bir şeydir. Sarıyoruz böyle. Sıkı olacak, unutmayın.
Geldiniz zaten. Önemli olan bu.
Kocaman oldu. Sonra yanlarını bu şekilde kapatacağız.
Firuze Hanım,
Bakın mesela bu taraf kapanmıyor olabilir. Çünkü o zaman buradan bir lahana alıp üstünü böyle kapatmamız lazım.
Bunu benden duymanız en iyidir.
Yani klasik. Kocaman bir lahana. Ve anne, orada yaptıklarını da gösterir misin arkadaşlar lütfen?
Meltem.
Onlar da benim önceki yani.
Bravo.
Bu kadar yani arkadaşlar. Yani yemek yapmayı artık herkesin bilmesi lazım. Artık yemek biliyorsunuz erkek işidir. Annem çok yaşlandı artık. Yemekleri benim yapmam lazım. Bu kadar yani. Başka bir şey yok.